Evet arkadaşlar, bugün de Pokemon oynuyoruz. <gasps> Au, ne çıktı bize bakalım bu hafta. 3 kilometre yürüdün diyor. Ben çok yürürüm biliyor bu Pokemon beni. Evet, şimdi nereye gidelim bakalım. Burada kim varmış? Bunun adı neymiş bakalım. Hii, vahşi bir Snowball diyor. Aman Allah'ım. DG 865'i varmış bunun. Hemen fırlatalım Pokemon topunu, bakalım ne çıkacak. Aldık mı? Aldık. Kaçma ne olur, ne olur kaçma. Kaçma ne olur. Aman Allah'ım, kaçtı. Tamam arkadaşlar, üzülmeyin. Şimdi tekrar yollayacağım, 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 yolladım. Aman Allah'ım, kaçıyor. Zıp, tık. Havada yakaladık. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu videoyu çekiyorum ama sizler için çekiyorum. Hii, yine kaçtı Allah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane daha fırlatacağım. Snowball diye bir Pokemon. İnşallah bu sefer tutacağım bakalım. Ben de çok beceriksizim galiba. Aman Allah'ım, olmuyor. Olmuyor.
Baba dur.
Neden olmuyor acaba?
Dur baba.
Sallıyorum da topu. Topu sallıyorum. Bir sürü topum gitti. Allah kahretsin. Allah. Allah. Tuttuk mu? Allah, yakaladık. İnşallah kaçmaz arkadaşlar. Bakalım, inşallah kaçmaz. Haydi haydi. Oldu. Yakaladık. Snowball katıldı grubumuza. Evet arkadaşlar. Snowball'u beğeniyorsanız <clears throat> beğen tuşuna basın.
Peri Pokemon.
Beğenmiyorsanız abone olun kanalıma. Hadi arkadaşlar, aldık. Şimdi yürüyoruz, yürüyoruz. Burada Pikachu'ya benzeyen bir mahlukat, bir böcek var. Neymiş adı? Lulupi. Lulupi'ye de fırlatıyor. Lulup, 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 lulup. Tıp lup. Yakalayamadık arkadaşlar. Aman Allah'ım, yine yakalayamadık. Ne olacak şimdi bilmiyorum ama. Çok üzüldüm ben. Allah, armadı güvenlik. Şimdi bakalım şu yerde uzanan benim ortanca oğlum. Çiçekler içinde baksanıza, bak nasıl da bakıyor. Bakalım Pokemon onun neresine gelecek. Aman Allah'ım, bizim evin sonuna geldim. Fırlatıyoruz. Yakalayamadık. Tekrar fırlatıyoruz arkadaşlar. Tekrar döndürerek atıyoruz ve düz fırlatıyoruz. Allah, yakalayamadık. Evet. Olmuyor. Tekrar fırlatıyoruz. Tekrar fırlatıyoruz. Ve tekrar fırlatıyoruz. Olmuyor. Ne diyor ki? Evet arkadaşlar, olmuyor. Hemen bir çilek verelim ona. Kaçmasın. Al bakalım. Al. Al ye.
Oo, afiyet şeker olsun Lulu Pupa. Hadi bakalım tekrar fırlatıyoruz arkadaşlar. Hop. Oo, yine olmadı. Aa, döndürerek atıyoruz, olmuyor.
Topu bitirdim baba.
Topu bitirdim baba diyor benim oğlum. Aa, tekrar oynayacağız ama olmuyor.
Baba.
Çıkmamız lazım.
Baba. Gider Pokemon yakalayamazsın, top lazım.
Pokemon yakalayamayız. Ne olacak? Oyun bitti mi? Evet arkadaşlar. Topum olsun istiyorsanız bana beğenerek top gönderin. Her bin beğeninize 10 tane top gelecek arkadaşlar.
Mağaza.
Şimdi mağazamıza gidiyoruz. 1000 beğeni gelmedi ama ben sizin için bu sefer Pokemon topu alacağım ama bir dahakine sizden bekliyorum bak.
Mağaza.
100 aboneye bir top. Anlaştık mı arkadaşlar? <laughs> Çok güzel gidiyorum değil mi? <laughs> Evet, Pokemon topu alıyoruz şimdi. Pokemon Ash Ketchum Go. Krobatımızdan 1615 puanlar da var. Çıkıyoruz buradan. Evet, oğlumdan yardım isteyeceğim. Oğlum, topu nereden alacağız biz? Aa, mağazaya girecekmişiz.
Mağaza.
Paramız var mı?
Sonra
Paramız yok arkadaşlar.
100 lazım.
Paramız olsun diyorsanız 100 tane beğeni gönderin. 100 liramız olsun. <laughs>
Var mı?
Ay, ay, ay kasıldım.
Aa, varmış.
Takas et.
Varmış.
Evet, topumuzu aldık mı oğlum?
Evet, aldık.
Aldık. Şimdi tekrar Pokemon avına gidiyoruz. Bu kafasında mantar olan Pokemon çok güzel. Bu tilkiye benzeyen Pokemon da Lulupup. Geçen sefer alamadık arkadaşlar. Hadi alın diyorsanız 100.000 tane beğeni, 10.000 tane de abone olursak alacağız galiba. Atıyoruz. Allah, olmadı.
Aldır bana.
Şimdi 150.000 beğeni, 30.000 abone olmadı. Şimdi 200.000 beğeni, 300.000 abone. Allah, aldık. Demek ki 300.000 abonemiz olacak. Allah sizden razı olsun çocuklar. Şimdi çocuklar, sizden bir ricam var. Abone sayımız çok az. Bak, oğlumla birlikte YouTube kanalımız var. Abone sayımız çok az. Bana destek olmak istiyorsanız bu topu attığım zaman 10.000 tane abone gelsin bak. Olmuyor. Olmadığınız için olmuyor. Hemen abone olun. Bak, abone olun arkadaşlar.
Döndürerek atlasana, onu yakalarsın.
Oldu. Oldu. Abone olan arkadaşlardan Allah razı olsun. Allah dünyanızı kayyum etsin. İyi bayramlar arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aldık mı? Tekrar kaçtı. Bu neden?
Şöyle ben bir deneyeyim.
Neden kaçıyor ya? Bu sefer aldık.
Şöyle ben bir deneyeyim.
Şimdi bakalım. İnşallah kaçmaz bu sefer. Evet. Bugün sizlere bu videoyu çekiyorum çünkü Pokemon oyununu sevdiğinizi biliyorum.
Kaçmaz. Yakaladık.
O yüzden Lulu Pupu 100 TP ile aldık. Evet. Grubumuza kattık.
Vay.
Çok güçlü bir grup olduk arkadaşlar.
Bir tane daha bulursak evrimleştiririz.
Şimdi mağazamıza gidip oğlumla birlikte size Pokemon'larımızı göstereceğiz. Evet oğlum, mağazaya gidiyoruz.
Mağazada Pokemon yok ki. Pokemon'lara buradan bakıyoruz.
Pokemon çeşitlerimize bakalım kimler varmış.
265 tane Pokemon.
265 tane Pokemon yakaladık. Biz hafta sonları oğlumla birlikte gidip Pokemon avına çıkıyoruz. Charmander'dı, Weepinbell'di, Cyndaquil'di, Crocodile'di. Hepsini yakaladık oğlumla. Growlithe'de geçen gün yakaladık. Stufful'u da geçen gün yakaladık. Hepsi çok güzel Pokemon'lar. Çok güçlü Pokemon'lar. Evet, roket takımını defalarca yendik oğlumla.
Pikachu bile var.
Pikachu da var bak. Pikachu'yu biz evrimleştirip onu daha güçlü yapacağız.
Ben yaptım bile.
Evrimleştirdik Pikachu'yu. Çok güçlü oldu.
O nerede? O nerede?
Şimdi size Pikachu'nun evrimleşmiş halini göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle giderse 1 milyon aboneye çok az kaldı.
Üstlerde.
2 sene sonra 1 milyon abone oluruz inşallah.
Üstlerde nerede?
Biz de mutlu oluruz ailecek.
Şurada mıdır?
Şimdi bakalım.
He!
Pikachu'nun Raichu. Evet, Raichu'yu almışız arkadaşlar. Raichu için 100.000 abone sizden bekliyoruz. Evet, 100.000 abone. 1 milyon aboneye de çok az kaldık.
460.
Evet arkadaşlar, Raichu'nun kilosu 18.65 kilogrammış. Maşallah, benim küçük oğlumla aynı kiloda. Yalnız bir roket takımının o kedisinin o yıldız bakan gözlerine bir fırlatıyorum bunu. Bir elektrik veriyor maşallah, böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Raichu'yu da size gösterdik. Evet, yarın tekrar size video çekeceğiz. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Sanırım 9 milyon 950 abonemiz kaldı. Onu da tamamlarsak inşallah 1 milyon aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi bayramlar tekrardan. Annelerimizin, babalarımızın ellerini öpmeyi unutmayalım inşallah. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.